Doğa severlerin yeni gözdesi Kazankaya Kanyonu. Yozgat'ın Aydınlık ilçesine bağlı Kazankaya beldesinde yer alan 10 kilometrelik kanyon, bünyesinde barındırdığı kuş ve bitki türleri, tarihi ve kültürel dokusuyla doğa severlerin gözdesi haline geldi.
Kamp yaparak
136 metre uzunluğundaki kayalarla çevrili kanyon, 650 rakımıyla doğa harikası bir yerleşim bölgesi.
eğitimlerini de, dağcılık eğitimlerini de burada yapmaya başladılar. Sizin de gördüğünüz gibi kanyonun girişine valimizle beraber güzel bir tesis kazandırdık. O tesiste de gelen misafirlerimize rahat etmesi için ve kalması için imkanlar sağladık. Tüm doğa severlerimizi, tüm vatandaşlarımızı kanyonu görmeye, bir defa da olsa kanyonu görmeye davet ediyoruz.